Merhaba güzel insanlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine bir alışveriş deneyimi, alışveriş yaptık. Ne aldık? Alamatra'dan n on bir nokta com Okuma Fina Pro sekiz iki yüz kırk santim on beş kırk gram atarlı spin kamışı aldık. Bir tane daha üç etti dostlar. Takım arkadaşımız Umut'u aldık. Bunun açılım videosunu yaptık biliyorsunuz. Ürünü gösterdik sizlere. Teknede yapmış olduğumuz av videolarını izleyebilirsiniz. Size bir en azından fikir verecektir ürün nasıl diye. Bir de yeni bir video çektik. Çok soru olan oldu bu kamış hakkında, G-Force mu Fina Pro mu diye. Onun için de tecrübelerimizi içinde barındıran acizane tecrübelerimizi sizlerle paylaştık ve bir video çektik. Onu da izlemenizi tavsiye ederiz. O yüzden bunu dostlar kapatıyorum. Diğer almış olduğumuz ürünlere geçiyorum. Şimdi ilk önce firma değerlerini vereceğiz. Trança balıkçılıktan aldık. Blue Ocean dört kat üç yüz metre ip misina. Ee, videonun sonuna da ne yapıyoruz? İlk önce firma bilgilerini veriyoruz. Ürün özelliklerini veriyoruz. Linki veriyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? Ürünün görselini, daha doğrusu videosunu çekiyoruz. Bizzat tanıtıyoruz. Şimdi Blue Ocean dört kat üç yüz metre ip misina aldık. Ee, takım arkadaşımız Umut istedi bunu. Yine sıfır yirmi beş aldık. Dostlar yetmiş beş liraya mal oldu. E, malum yüz T L deyince tabi yüz T L'yi tamamlamak için de başka şeyler aldık. Onları göstereceğiz. Yeşil renkli bir misina Almanlar tarafından dizayn edildiği söyleniyor. Bunun ip misina testini yaptık. Dostlar, dayanım testini yaptık. Kaç kilogram çektiğini gösteren bir video çektik. E, normal el tartısıyla amatörce bir test yaptık. Fakat testlerimiz fena değil dostlar. dört tane beş tane misinayı test ettik. Gayet başarılı. En güzelini Daiwa dört X'te yakaladık. E, lakin bir e, arkadaşımız da güzel bir uyarıda bulundu. Abonelerimizi seviyoruz dostlar. Hakikaten bilgili tecrübeli insan çok. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Bilgi paylaştıkça büyüyor. Bilgi paylaşıyorsunuz. Hepimiz öğreniyoruz. Yani öğrenmenin yaşı yok. Dedi ki yani normal e, kuru bir ortamda yapıyoruz. Karada yapıyoruz biliyorsunuz bu testleri. E, bir ısınma oluyor. Misina'da denizdeki dayanım daha farklı olacaktır diyor suyun içinde. Aynı zamanda test yaparken elimizi titretiyoruz biliyorsunuz. Malum çekerken. O titremelerin hepsinin birer vuruş olarak algıladığını söylüyor. Ve ondan dolayı dayanımın düştüğünü söylüyor. Çok güzel söylüyor. Bir de biz e, şunu öğrendik. Hiçbir arkadaşlar misina firması düğüm atılan misinaya Dayanım olarak mesela bakın sıfır yirmi beş on üç nokta altı kilo demiş ya, düğüm attığınız zaman şu on üç nokta altı kilogramı garanti vermiyor. Yani düğüm atılan misinalarda yüzde on, yüzde otuz yanılma payı olacağını belirtiyor. Bilginiz olsun. Bunun da dayanım testini izleyebilirsiniz. Bakın şurada da sıfır yirmi beşin on üç nokta altı kilogram çekeri var. Şu an en fazla olan değer bu dört kat, dört kat üç yüz metre dayanımı da güzeldi. O yüzden bir tane daha bundan aldık Umut kardeşimize. Ee, bunun video sonunda bizzat kendisini tanıtmayacağız. Çünkü niye? Bunun dediğim gibi iki tane tanıtım, bir test e, yaptık. Dayanım testini videosunu çektik. Onu yayınladık. Bir de zaten kutu açılımını video olarak sizlerle paylaştık. Gelelim şimdi başka neler almışız. Trança balıkçılıktan mercan takım aldık. üç iğneli hırsızlı. Maruto bin yedi yüz doksan dokuz demiş. Burada arkadaşlar iğnelerin kaç numara olacağına siz karar veriyorsunuz. iki sıfırda koymuşlar. Keşke iki sıfırda alsaydık. Ee, ki aldık diye düşünüyorum. Bakalım. Bunları göstereceğiz size. Dostlar. Geçelim, ne aldık? Mercan takımı hazır takım bin iki yüz elli bir bin üç yüz iki numaradan aldık. Yine numaralarını seçebiliyorsunuz. bir iki üç dört beş altı diye. bir iki beden bunlardan aldık. Yine mercan takımı üç iğneli Maruto bin yedi yüz doksan dokuz. Bunlar geldi. Videoyu izlemeye devam ettiğiniz takdirde arkadaşlar bu ürünleri de size göstereceğiz. Ee, bir de tabii okuma hakkında da ufak bir yine bilgi veririz. Kamış bilgisi. İzlemeye devam edelim. Dostlar kısa videolar olacak. Bunlar alışveriş deneyimleri. Ee, video sonunda da ürünleri görme imkanınız olacaktır. Şimdi hadi gelin bakalım kargodan gelen ürünlerden neler çıkmış. Evet dostlar, malzemeler geldi. Teker teker tanıtacağız. Ee, hangisinden başlasak, hangisinden başlasak. Dostlar ufak malzemeler var. Ufak malzemelerin fazla detayına girip de sizleri sıkmak istemiyoruz. O ufak malzemeleri ne yapalım? Birleştirelim. Sizlere öyle anlatalım. Ee, şundan bahsedelim ilk önce. Okuma Fina Pro'nun e, firma değerlerini videodan önce vermiştik size. Dostlar biz memnun kaldık. iki yüz kırk santim on beş kırk atarı var. Lakin e, birçok arkadaş soruyor G-Force mu diye. G-Force'un yorumlarına baktık. G-Force'u kullanmadık. Okuma G-Force spin kamışını. E, kullanmadığımız bir şeyle yorum yapmak hoş olmuyor. E, o yüzden biz yorum yapmamakta e, direniyoruz arkadaşlar. Fakat Okuma Fina Pro on beş kırk iki yüz kırk santimden iki tane aldık. Takım arkadaşımıza üçüncüsünü aldık. Dostlar on beş kırk olmasına rağmen enteresan şeyler söyleyeceğim size. Bir tanesinin şimdi ucunu kırdık. Ucunu nasıl kırdık? Bakın aksiyonda kırılmadı bu. Ee, teknenin üstünde bizim fiber kaplama var. Üstü kapalı teknenin. İçeri alırken uzun oluyor tabii iki kırk. İçeri alırken fiber kaplamaya çarptı. Orada kırıldı. Yoksa enteresandır. seksen gram yüz gram Kurşunu yemli atıyoruz. Bakın aksiyon vermiyoruz. Aksiyon verirseniz zaten kesin kırılır. Hatırlıyorsanız C S S'nin bir videosu vardı, sizle paylaştık. O kırıldı. Ya, atar herhalde on yirmi idi. Biz altmış koyduk. altmışta gitti. Bu ucunu yaptırmış olduğumuz e, Orfos Balık Av Market'te ha, gayet güzel yapmışlar. Ucu yapıldı onun. onla seksen gram yüz gram bizim takım arkadaşımız Serkan sağ olsun yemli atıyor. Ya yapma diyorum, <laughs> etme diyorum, kırılır diyorum. Aksiyon vermiyorum diyor. Hakikaten yemliğe atıyor dostlar. Mercan mercan tuttuk. Onların da videolarını gösteririz. Güzel de mercanlar var. Hatta yüz yirmi yüz otuz metreden çekti onları. Okuma Fina Pro spin kamışla. Yalnız dikkat etmemiz gereken şeyler, bunun on beş kırk gram atarı var biliyorsunuz. Kıyıdan kullanabilirsiniz, denizden de kullanabilirsiniz. E, tabii ki bu büyük av değil. Yani hedef balığınız çok büyük olmasın. E, biz kiloluk kuzu aldık. Bakın çok enteresandır. Bir kiloya yakın giridi aldık. Yasal sınırlarda olmayanı biz gönderiyoruz. Zaten videolarda izleyebilirsiniz. Tral çok güzel alıyor. Aksiyon iyi. Aksiyon güzel. Fakat çarptırmayın hiçbir yere. Ondan yine sipariş verdik. Akabinde e, tanıtımını yapmış olduğumuz Blue Ocean'ın üç yüz metre yine sıfır yirmi beşini aldık takım arkadaşımız Umut'a. O da bir üç yüz metre ipi yenileyim abi dedi. Tamam dedik. Akabinde de yine tanıtımını yapmış olduğumuz Trança'dan almıştık o ip misinayı hatırlıyorsanız. E, trança balık av malzemelerinden. Dostlar bakın hırsızlı takım aldık. iki numara, üç numara değişik numaralarda aldık. Mercan için özel üç tane iğnesi var. Ee, nikel görünümlü. Bakın. Bakın. Şu şekilde iki numara, üç numara. Biz genelde iki atıyoruz. Ee, şimdi ya diyeceksiniz ki niye iki atıyorsunuz? E dostlar iki büyük mercan iki de güzel alıyor. Bir de uzun pala seçmeye gayret edin almış olduğunuz takımlarda. Niye? Balon diye bir bela çıktı biliyorsunuz. Uzun palada e, misineyi kırması, kesmesi daha doğrusu daha zor oluyor. Bilginiz olsun. E, bu arada daha önceki aldığımız takımlar vardı. Enteresandır. Dibe taktırdık. Yanlış hatırlamıyorsam Mert Yangın'da oltacıdayım nokta com'dan almış olduğumuz üçlü takımlar ya öyle bir güzel yapmış ki Murat Bey izliyorsan hakikaten eline sağlık, emeğine sağlık. Dibe taktırdık üçlüleri. Çekeceğiz diye geberdik dostlar. Dipte herhalde ağ vardı veya e, paragadi vardı bilemiyorum. Yukarı çekeceğiz diye öldük bittik. Yani zor kırdık. Çok güzel yapmış. Murat Bey'e de teşekkür ederiz. Trançaya devam edelim. Bakın. Aldık. Uçlarımızı aldık. iki numara, üç numara, dört numara, iki buçuk lira, üç lira bunlar. Hırsızlı takımlar da var. Hepsi üçlü. Bilginiz olsun. Kendi bakın Burada cep telefonlarından da bahsetmişler, web sitelerinden de bahsetmişler. trança balık nokta com. Güzel bir şekilde hızlı bir kargoyla geldi. Düzenli bir şekilde kargolamışlar. Teşekkür ediyoruz. Ee, ne ip misinanın plastiği kırılmış, ne bunlara bir zarar gelmiş ki bunlara pek zarar gelmez. Dediğimiz gibi Blue Ocean testini de yaptık. İp misina testini. Onu da izleyebilirsiniz dostlar. Ee, kendi imkanlarımızla ekonomik bir şekilde bir test yapıyoruz amatörce. O testlerden de güzel bir şekilde geçti ki bir dostumuz bizim, e, şimdi ismini unuttum. E, çok güzel bir katılım yapmış. Sudaki gerilimler diyor, sudaki aşınmalar diyor ve sizin e, karada vermiş olduğunuz titreşimler suda olmayacağı için diyor, ip misinanın ve misinanın, normal misinanın dayanımı daha fazla artacaktır diyor. Çok güzel söylüyor arkadaşlar. Bu videoyu da fazla uzattık. beş dakika olmuş. Ee, böyle bitirelim. Dostlar, her aldığımız ürünü sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden yayınlıyoruz videolarımızı. Bu şekilde göstermiş olduk. Diğer videolarımıza geçelim. yedi yüze geliyoruz dostlar. yedi yüz videoya İnşallah geçeceğiz de sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla hepimiz inşallah. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.